Hani bir söz vardır derler ya, önce selam sonra kelam. Ama hocalarımız o kadar güzel şeyler söylediler ki heyecanımı mazur görün. Gerçekten gururlandım. Önce kelamla başlayacağım. Selamı sonra yapacağım. Affınıza sığınarak. Evet. Malumunuz etrafımızı ekonomik terörle, ahlaki terörle, bölücü terörle, dinsel görünümlü bir terörle sarmal halinde aldılar. Ama şimdi bugün burada hocalarımızdan da duyduk. Diğer gelişmeleri de görüyoruz ve izliyoruz ki kim ne yaparsa yapsın, ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Anlaşılan odur ki bugün burada yaşadığımızda önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak inşallah.
İnşallah.
Evet. Değerli Rektör Hocam, saygıdeğer hocalarım, kıymetli davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler, değerli basın. Her birinizin değerli varlığını Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Günümüz hayır olsun, yarınlarımız aydın olsun inşallah. Önümüzdeki günler ülkemiz ve insanımız için bugünden daha iyi olsun. Değerli Hazirun, biliyorsunuz bu tıp dilini Türkçeleştiren bilim insanı, Kızılay'ımızın da kurucusu.